Bugün sizlerle arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videoda arkadaşlar hesap indirmiştik ve otobüslük yapmıştık. Arkadaşlar bugün de şey yapacağız. Neydi onun adı ya? Ha. Ve ormanı şey yapacağız ve bir taksicilik yapacağız arkadaşlar. Hem taksicilik yapacağız hem de ormanda gireceğiz. Ben aracı yapmıştım. Biraz kötü oldu ama orman aracı özellikle yanına bir tane ağaç yapmaya çalıştım da bu biraz böyle güneşli şeker gibi oldu da. Sonra boş ver, şu özel araç yazdım. Orman aracı özel araç yazdım. Plaka orman aracı yazdım. Yine özel araç yazdım. Yani arkadaşlar ben bunu şimdi polis yapmadım. Şimdi bunu bir polis yapacağım ama böyle kalmayacak. Ay, ve arkadaşlar bunu bir de HP'sini yükselteceğim. Çünkü hesabı değiştirmiştim ben ve o yüzden şey. Bu sefer bunu ekleyeceğim buna. Bunu eklesem, bunu eklesem, bunu eklesem, bunu eklesem. Buradan da şu orman şeyini takayım. Bundan şunu takayım. Bundan şunu takayım. Tamam, şimdi bunun HP'sini arttıralım. 1693 HP yapalım. Bu arkadaşlar bir tane de araba bulup ondan da taksiyi yapacağız. Şimdi onların çevrim içi de var mıdır? Ha arkadaşlar ben kalkışın adını değiştireyim ya. Adını gitmiş daha mı var ya sonra değil mi? Şimdi tam şimdi online çevrim içi 7 kişi varmış. Peki dağa mı girsin? Orman arabası olduğu için dağa gidelim. Allah ay ay. Uy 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 uy. Abla bana sen çağırıyor. Ay, şurada bir girme be. Allah'ım inşallah çeviriyor. Allah be. Neyse içi gözüküyor. Bize gözükmüyor. Neyse biz de kendi başımıza oynuyoruz. Suçlu görüldü. Suçlu görüldü.
Arkadaşlar otobüsçülükte ama baksana telefonda bir şey yok ya. Yoksa otobüsçülükte bir şey yapardık. Arkadaşlar bir sonraki videoda da arkadaşlar tırcılık yapacağız. Bir dakika ben şunu üstü alayım da her kimse de Ve arkadaşlar ben böyle biraz gerçek almış gibi oynayacağım. Böyle hani orman şey. Ama arkadaşlar şu ağaç şimdi çok kötü oldu ya. Araba iyi oldu ya bence biraz. Ama biraz iyi oldu. Ha bu arkadaşlar sonra bir tane site var. Arkadaşlar car parking ile ilgili. Ondan taksi şeritlerini alıp taksi arabası yapacağız. Taksi yapacağız. Görüyorsun şurada taksi şey var zaten. Ya tamam ben bunu buraya alayım ya. Ben videsi de söylüyorum ya. Uy. Of ne park etmişim be. Abi bir de şey dursaydı var ya bu. Neyse ben şu arabayı tamir edeyim. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz ama bu sefer de arkadaşlık yapamayız ya. Şey diyecektim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Berat'ta var ya. Berat'a da hile indirdim. Berat oynamıyor, bana da hile indirdim ama işte. Hatta ben size göstereyim mi? Şu araba orada kaldı. Car service. Car service. Car servis. Araba servisi. Arkadaşlar bakın şimdi garaj değil lan. Başlaya geliyorum ya arkadaşlar bakın. Çevirici oyun diyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda arkadaşlar bir sonraki videoda Berat'la beraber şey yapacağız arkadaşlar. Berat'la beraber çekeceğiz bunu. Arkadaşlar bakın şu arkadaşlar Alparslan ve 55 Emre'yi görüyorsunuz ya. Arkadaşlar Alparslan benim kuzenim. Şu 55 Emre yazıyor ya. Aga be. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şu Alparslan benim kuzenim. Şimdi benim arkadaşım arkadaşlar. Bir de Berat diye vardı ama o başka Berat'tı. Ekli miymiş? Değilmiş de. İşte arkadaşlar bizim dördümüzün grubu vardı arkadaşlar. O zaman daha kanalım yoktu benim. Arkadaşlar sürekli arkadaşlar her gün arıyoruz oynuyoruz. Bakın ben de o zaman bu hesaptaydım. Arkadaşlar bir tane bir araba alamıyordum. O zaman şu Land Rover yoktu. Bir de şu otobüs yoktu. Bunları ben aldım tabii de. Ama arkadaşlar bakın en çok uğraştığım araba bu olmuştu.
Buna logo falan yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Olmamıştı. En sonunda yapmayı becerdim. O yüzden en çok bunu. Bu arkadaşlar sonra ama arkadaşlar bir tane de Mercedes alıp bu videoda onu mu? Hatta arkadaşlar şimdi. Bu videoda şimdi bir tane de Mercedes aldım. Mercedes logosu nasıl yapılır onu göstereyim size. Önceden ben de yapamıyordum da şimdi ben de öğrendim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk buraya giriyorsunuz tamam arkadaşlar. Arabanın rengini beyaz yapın ki şuradaki daireyi daha iyi görebilirsiniz. İleri ta gidin ileri ta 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 ta. Arkadaşlar bunu alın. Buna beyaz bundan niye gözükmüyor? Neyse. Evet, tamam şimdi şu araba şimdi arkadaşlar araba beyaz olduğu için şey olmuyor da. Neyse arkadaşlar siz boş verin. Ben bunu burada yapayım. Şimdi şunu biraz da büyüteyim. Arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz ya. Sonra logo yerine yaparsınız tabi. Ama ilk başta burada yapın, sonra logo yerine koyarsınız. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın burada hangisi? Ya büyük ya da küçük alın. Bakın ben şunu alacağım. Arkadaşlar bunun böyle küçük değil de bunun böyle büyük halini alın. Ayağını çalın. Bunu şimdi biraz büyütün. Büyüdü yakın. Buradan bir saat sesi arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu an böyle oldu. Şu an bile benzemeye başladı yani. Biraz daha büyüteyim de. Biraz yamuk oldu ama şunu şöyle yapsam. Ben de arkadaşlar sonra gelin. Bir dakika. Bunu arkadaşlar yine böyle kopyalayın. Arkadaşlar sonra şöyle yapın. Böyle. Bunu getirin böyle. Ama benimki biraz yamuk oldu gibi ya. Evet. İşte yok, bu değil ha. Arkadaşlar Allah Allah. Ben arkadaşlar bunları alın. Sonra siz biraz döndürün de. Ya arkadaşlar benimki olmadı. Siz zaten nasıl yapılacağını gördünüz. Yaparsınız siz. Ama bakın şu olmadı işte ya. Bu olmuyor işte arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya arkadaşlar o zaman bunu biraz şöyle yamultursunuz da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle Mercedes logonuz oluyor. Ben şu an tam yapmadım ama siz yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi şunu biraz küçülteyim de şuraya gelirsin inşallah. Neyse arkadaşlar siz varın, boş verin, gördünüz zaten. Böyle Mercedes logosunu yapabiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar sonra arkadaşlar ben bunu yani böyle küçük logo için öneriyorum.
Şöyle şunu biraz daha büyüteceğim. Arkadaşlar benimki tamam oldu ama dediğim gibi siz yaparsanız şöyle. Biraz da şunu şeyle oynarsınız istediğiniz gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ormanını şey yaptık şimdi arkadaşlar. Bir tane arkadaş araba alalım, onu taksi yapalım. Benzer modelleri tercih edebilirim. Bakın mesela bunu yapabiliriz ya, tamam. Bunu yapalım. Hatta durun arkadaşlar ya, bu arabayı ben bir sileyim. Bir tane şeyden görmüştüm. YouTuber'dan. Arkadaşlar bu arabaya daha çok yakışıyor. Bu sarı renk. İşte arkadaşlar girin. Bunu işte sarı yaparsınız. Ben de taksi yapmayı gösteriyorum ki her videodur zaten. Arkadaşlar ben de size taksi şeritleri nereden alır onu göstereceğim. Bir tane siteden alınıyor. Bir tane YouTuber sitesi. Car parking şeyler alınıyor. Şunları söyleyeyim de. Türk parçaları. Şunun. Bu iyiymiş. Galiba şöyle olsun. Türk bayrağı almayacağım bu sefer. Bir tane taksi plakası yapayım. Evet, ben bir tane plaka yapmıştım. Kumru, ornu, kıyatamadım. Aa tamam, bunu takayım. İyi oluyor bence bu plaka. Yani bir taksi plakası işte. Neyse çakar takayım. Arkadaşlar oyundan çıkın. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar son Google'a girin. Arkadaşlar telefonun ekranında niye şey var diye sorarsanız eskiden vardı. Ne yazacak? CPM şu cmpmucu.com yazın. Abla kız şunu. Sonra arkadaşlar en üsttekine tıklayın. Gir. Girsin. Dakika, girecek şimdi. Şimdi istediğin emoji ara diyor ya. Arkadaşlar reklamlar çıkıyor biraz Google olduğu için. Arkadaşlar buraya taksi şeritleri çıkması lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada taksi şeritleri çıktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın bunu alın. Tıklayın işte ona. Nerede o ya? Tamam arkadaşlar bakın burada taksi şerit yazıyor. Arkadaşlar sonra buraya kopyalanıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar oyuna geri girin. Misafir çocuklara girmesin diye şey yapmıştım. Siz şu an benim yüzümü görebiliyor musunuz acaba? Ben yüzümü görebiliyorum şu an telefon yansımasından ama.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Ablam TikTok izliyordu. Abla şu ayakkabıyı sen niye evin içinde giyiyorsun ki? Allah'tan bir görüyorum.
Temiz görmüyor musun? Kör müsün?
Değilim. Bekliyorum şimdi senin yüzünü göstereceğim.
Gösteremezsin.
Şaka şaka ya. İstiyorsan bak göstermiyorum. Ağla göstermiyor. <laughs> Arkadaşlar ya.
Ya Musa ya.
Değil. Ya göstermem al bak. Al bak. Al bak göster ya. <laughs> Ya göstermiyor. Al. Lan <laughs> al göstermedim göstermedim. Vallahi göstermedim ya. Bakalım. Ya göstermiyorum ama git söyle bahane bahane git de söyle. Selamımı da söyle. Arkadaşlar siz onu boş verin. Anne ya anlatıyor ya, göstermedim. Allah ya anlatıyor arkadaşlar ya. Göstermedim ya. Bir şey sanıyor ki. Allah. Ya arkadaş abla bir yapma ya. Sonra burada çıkıyor zaten. Arkadaşlar siz bunu bakın gelin böyle siyah yapın. Arkadaşlar biraz küçültün bunun boyutunu şöyle. Sonra arkadaşlar bunu böyle böyle kopyalayın. Karşı tarafa karşı tarafa sürekli. Ay. Şöyle. Arkadaşlar bunun aynısını karşıya da yapacağız. Allah Allah. Şunu şuraya çekeyim 2 dakika da. Benimki tam iyi olmadı ama siz yaparsınız benim gibi. Arkadaşlar bakın sonra bunların hepsini kopyalayın. Şey ha tamam. Arkadaşlar sonra gelin bunu böyle bu tarafa yapın. Şunu şöyle ters çevirin. Benimki ters oldu çünkü. Kopyalayınca da tam olmuyor ki ya. Heh, tam oldu. Şimdi bunu biraz yukarı kaldırın. Biraz. Heh, bakın böyle taksiyetlerimiz de oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şunun şeyini biraz büyütelim. Taksi, özel taksi jantı mesela. Taksi hangi jantlar yakışıyor ki mesela? Bu bence bu jant iyi oldu ya. Şey şunu da biraz boyutunu küçültelim. Tamam ya, oldu bence bu. Oğlum şunun tekrar boyutunu biraz küçült şöyle yap sonra. Heh. Şimdi arkadaşlar oldu, şuradan parayı bir yenileyim de.
Heh. Siz biraz bunu simpozyumla oynarsınız. Ben biraz oynayacağım. İsterseniz oynayın. Siz isterseniz oynamayın. Bunu istediğiniz arabayı da yapabilirsiniz burada. Bunu şöyle böyle yapayım da. Buradan şeyi ayarlayabilirsiniz. Mesela bakın ben bunu böyle yapacağım. Bakın şu an böyle iyi oldu. Şu an bile taksi olmaya başladı. Arkadaşlar biraz da bana biraz daha şey ekleyelim bence. Şu ne alaka lan bu şimdi? Aa! Tuna ben de video çekiyorum. Arkadaşlar arkadaşım geldi. Tuna video söylemek istediğim bir şey var mı Tuna?
Yok.
Tamam. Arkadaşlar şimdi son bir kez taksiliğimizi de yapalım. Dışarıda taksana şöyle.
Oynarsam video çekeriz beraber. Arabakin başka yer.
Arkadaşlar şu an ben video çekiyorum ya arkadaşlar.
Tuna bak araba.
Arkadaşlar ben şimdi Tuna'nın şu taksiciliği de yapalım. Tuna'nın Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yani bugün iki video aynı anda çekeceğiz. Gir artık ya. Du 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 du.
Ben şimdi davet ediyorum, ediyorum, ediyorum.
Arkadaşlar şimdi bakın buradan da taksicilik şeyini alın. Şuradan rastgele bir tane seçin işte siz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle taksi şeyiniz de geliyor zaten. Arkadaşlar böyle taksicilik yapabilirsiniz. Ben şu an yapmayacağım. Az önce Tuna ben sana alacağım. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar biraz böyle arkadaşlar yaparsınız. Arkadaşlar bunun geri kalanını arkadaşlar yarın yaparız. Hem yarın tırcılık yaparız hem de bunu şey yaparız arkadaşlar yarın. Bir dakika işte arkadaşlar siz yaparsınız böyle arkadaşlar. Böyle gecemizin sonuna geldik. Ben like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağa soldan video çıkması lazım. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da iyi videolar arkadaşlar. Ve bye bye. Az bir dakika.